Her gün şenlik şamata, her gün ayrı macera. Yaptığımız her haber hep iyilik adına. Herkes katılsın bize, buluşalım iyilikte. İstanbul'dan dünyaya, iyilik olsun her yerde.
İyilik habercileri, güzelleştirir her yeri. İyilik habercileri, gülümsetir yüzleri. İyilik habercileri, güzelleştirir her yeri. İyilik habercileri, gülümsetir yüzleri.
Afrika'dan batıya, oradan da doğuya. Yanlış yolu tutmayız, hep gideriz doğruya. Bazen karışsa da işler, kaçsa da keyifler. Kalkmayı da biliriz biz, düştüğümüz yerlerden.
İyilik habercileri, güzelleştirir her yeri. İyilik habercileri, gülümsetir yüzleri. İyilik habercileri, güzelleştirir her yeri. İyilik habercileri, gülümsetir yüzleri.
Oh!
Bugün yağmur yağacak gibi.
Dostum, bugün yağmur yağacağına beni inandıramazsın.
Ah sen diyorsa yağar.
Dostum, şu sıcak havaya bir bak. Tek bir bulut bile yok. Ayrıca çok sıcak.
Yağmur sıcağı bu mu?
O ne saçma bir şey. Sıcak yağmur hayatımda görmedim. Şey gibi, hmm, acı şekerpare, kaynar dondurma, ee, kare futbol topu ya da şey gibi, gözlüksüz han, takısız Ahsen, kitap okumayan İkbal.
Bu kadar örneğe gerek yoktu. İnanır mısın Mo? Anladık.
Dur dur şunu dinle. Şey gibi, Mo'suz iyilik habercileri ekibi gibi.
Mo, yağmur sıcağı demek sıcak yağmur demek değil. Yağmur yağmadan önceki bunaltan sıcak hava demektir.
Ben ne dedim? Yağmur sıcağı kısa sürdü.
Kangi ve Badem nerede?
En son çatıya çıkmışlardı.
Çocuklar şuna bakın.
Bu çocuklar bir harika.
Onları bulabilir miyiz?
Bulduk bile. Sitelerinde bilgileri var bak.
Selam, ben İyilik Habercileri ekibinden Han. Görme engelli çocuklar için kitap okuma uygulamanızı gördük. Sizin haberinizi yapmak istiyoruz. Evet, çok teşekkürler. Harika, yazıyorum. Adres alındı, buluşma ayarlandı.
Hadi hemen gidelim. Oh.
Çocuklar, bugüne kadar yaptığımız haberler içinde en iyisi bu olacak. Han, bizim kanala da böyle bir uygulama yükleyelim. Halledebilir misin?
Olmuş bil.
İkbal, sen de bize çocuklar için okuyabileceğimiz kitaplar bul. Hayır, siz bugün ağaç evden çıkmıyorsunuz. Hala sırılsıklamsınız. Mo, Yusuf, Mia ve ben çıkalım. Ah sen, bu iki yaramaz sana emanet. Bu halde bir yere gitmesinler.
Merak etme Mehmet.
Hadi dostum, görev beklemez.
Ben Şirin Camii'ye gidiyorum. Kütüphanesinde çok güzel çocuk kitapları vardı.
Hadi bismillah.
İyilik için. İmam amca!
Dur dur koşma İkbal. Ne oldu kızım?
Hocam dalda, dalda.
Ne var dalda?
Dalda karga asılı kalmış. Ulaşamıyorum.
Tamam tamam şimdi buluruz bir yolunu.
İmam amca, şimdi ben bu tatlı kargayı yanımda götüreyim. Ayağı iyileşene kadar biz bakarız.
Tamam İkbalciğim. Çok güzel olur.
Ben aslında sizden kitap istemeye gelmiştim. Görme engelli çocuklar için kitap okuyup kanala yükleyeceğiz inşallah.
Harikasınız çocuklar. Ne güzel bir iş yapıyorsunuz yine. Gel bakalım. Bende de tam işine yarayacak şeyler var.
İmam amca çok teşekkür ederiz.
Güle güle İkbalciğim.
Sevgili izleyiciler, yağmur sonrası iz peşindeyiz. Hayırsever çocukları arıyoruz.
Onlar görme engelli çocuklar için kitap okuyan güzel insanlar.
Dostum, bu işi bana bırak. Sevgili dostlar, bugün görme engelli çocuklar için kitap okuyan arkadaşların yanına gidiyoruz. Onlar adeta birer kahraman, adeta birer Orhan Gazi. Sanki hepsi bir Malazgirt Zaferi'nin başkumandanı.
Alparslan, Sultan Alparslan.
Tamam çocuklar, hadi oyalanmayalım.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar, hemen habere başlayalım müsaadenizle. Sizin de fazla vaktinizi almayalım. Bunu yapmak nereden aklınıza geldi? Arkadaşımız Gülçin. Biz dört arkadaş Gülçin'e sırayla kitap okurduk. Sonra kitap okumak için kütüphanelerde buluşmaya başladık.
Sonra baktık ki bu sayede hem biz kitap okuyoruz hem de Gülçin'e bir faydamız oluyor. O zaman bunu bütün görme engelli çocuklar için neden yapmayalım ki dedik.
Duvarlar rutubetli arkadaşlar. Sabahki yağmurda duvarlardan sızmış, kitaplar ıslanmış.
Bu işi bana bırak dostum. Lütfen ağlama.
Nasıl ağlamayayım? Bugün okumamız gereken kitaplar vardı. Kaç çocuk bizden haber bekliyor biliyor musun? Kitapların yenisini bulmak çok zaman alacak.
Bir yolunu bulamaz mıyız Mehmet?
Han, burada işler karıştı. Tamam.
Olamaz. Yine mi? Bir kere de sorunsuz haber yapalım, tamam.
Çocukları bulduk ama kitapları ıslanmış. Görme engelli çocuklara bu akşam okumaları gereken kitaplar varmış. Tamam.
Çok üzüldüm Mehmet. Biz de bir yol düşünelim. Bugün yetiştirmeleri gereken kitapları bize de bildirin, tamam. Mehmet dört tane kitap adı verdi. Bir tanesi bile bizde olmaz mı?
Ben birkaç arkadaşıma haber verdim. Belki onlar bulurlar.
Arkadaşlar bakın, İmam amca kurtardı bu kargayı. Ona bir süre bakmamız lazım.
Çok tatlı bir şey bu.
Ee, ne kitaplar getirdin?
Aranan kitapları bulman harika oldu İkbal. Ahsen'le birlikte götürün. Arkadaşlara bir an önce ulaştıralım. Siz bugün çok yoruldunuz. Kangi ve Badem size kitapları taşımada yardımcı olsunlar.
Harika haberlerim var. Han'la konuştum. Aradığımız kitapları bulmuşlar. Birazdan burada olurlar.
İyilik için!
Hadi herkes birer kitap alsın. İkili gruplar halinde okuyup kayıpları bitirelim.
Çok teşekkür ederiz. Siz olmasaydınız asla yetiştiremezdik.
Biz teşekkür ederiz. Size haber yapmamıza izin verdiğiniz için. Biz de kanalımıza sizin bu çabalarınızı yayınlayacağız. Yedi kıtaya da ulaşacaktır inşallah bu güzel hareketiniz.
Ayrıca size yeni kitaplar göndermeleri için de kampanya başlatacağız.
Mo, neredesin? Hadi gidiyoruz.
Ben bu kitabı da kaydedip gelirim. Siz gidin.
Mo zaten görevini yaptın. Bu kitap günlerce bitmez. Hadi gidelim.
Hah, haklısın galiba. Tamam, geliyorum.
Sen bırak biz hallederiz Mo.
Bu işi bana bırakın derdim ama gitmemiz gerekiyor. O yüzden yani.
Han, çok güzel bir montaj yapmışsın. Haberi Mo'yla bitirmen de harika olmuş.
Hızlı, yerinde ve şeffaf habercilik.
Sizin okuduğunuz kitapları da kanala yükledin mi Han?
Evet evet yükledik. Han çok güzel bir uygulama geliştirmiş. Görme engelli çocuklar artık bizim kanalımızdan istedikleri kitapları dinleyebilecekler.
Hmm, biraz acıktırdı ama harika oldu her şey elhamdülillah.
Hadi çıkalım arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Çocuklar, iyilik de sadakaymış biliyor musunuz?
Hmm, sadaka bir şey vermek değil mi?
Güler yüz bile sadaka diyor Peygamberimiz.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Şu hadisi de aklınıza yazın çocuklar. Her kim Müslüman kardeşinin bir ihtiyacını giderirse Allah da onun bir ihtiyacını giderir.
O zaman yaşasın iyilik yapmak.
İkbal, sen de günü bir maniyle özetler misin?
Kitap okumak için birlik olmamız yeter. Görmeyen gözlere de göz olabilenler var. İyilik ekibimiz bundan başka ne ister?
Mo artık ısınmak ister. Gelse ya bu bahar.
Her gün şenlik şamata, her gün ayrı macera. Yaptığımız her haber hep iyilik adına. Herkes katılsın bize, buluşalım iyilikte. İstanbul'dan dünyaya, iyilik olsun her yerde.
İyilik habercileri güzelleştirir her yeri. İyilik habercileri gülümsetir yüzleri. İyilik habercileri güzelleştirir her yeri. İyilik habercileri gülümsetir yüzleri.
Afrika'dan batıya, oradan da doğuya. Yanlış yolu tutmayız, hep gideriz doğruya. Bazen karışsa da işler, kaçsa da keyifler. Kalkmayı da biliriz biz, düştüğümüz yerlerden.
İyilik habercileri güzelleştirir her yeri. İyilik habercileri gülümsetir yüzleri. İyilik habercileri güzelleştirir her yeri. İyilik habercileri gülümsetir yüzleri.